Merhaba, Arçelik ailesinin yeni üyesi kendi kendini temizleyen çok fonksiyonlu şık fırınıyla mutfakta yemek pişirdiğiniz her anın tadı bir başka. 65 litrelik geniş bir iç hacme sahip fırınımız A enerji sınıfında. Kolay kullanım sağlayan elektronik kontrol ünitesi, dokunmatik tuşları ve ayar düğmesiyle fırınınız oldukça akıllı. Üstelik pirolitik ve ekopirolitik temizleme özellikleri sayesinde kendi kendini temizleyebiliyor. Fırınınızın içinin zamanla yemek ve yağ artıkları ile kaplanmasını önleyen pirolitik programı belli aralıklarda kullanabilirsiniz. Elektronik kontrol ünitesinden ayarladığınızda fırın içi sıcaklığı yükselir ve fırınınızın iç duvarlarında yer alan yağ ve yemek artıkları yanar. Size de sadece fırınınızın içini nemli bir bezle silmek kalır. Daha hafif kirler için dilerseniz %25 enerji tasarrufu da sağlayan Ekopirolitik programını tercih edebilirsiniz. Fırınınızda bulunan soğuk kapak özelliği ise fırınınız yüksek sıcaklıklara çıkarken kapağının soğuk kalmasını sağlar. 4 camdan oluşan fırın kapağınızın ısısı pirolitik temizleme esnasında çıkılan yüksek sıcaklıklarda dahi normal değerlerde kalır. Gelelim fırınımızın teleskopik ray sistemine. Nasıl da kolaylıkla çekilip itildiğine bakın. Bu sayede fırın sıcağı yüzünüze çarpmadan tepsileri kolayca yerleştirebilir veya çıkarabilirsiniz. Fırının içerisine kadar uzanıp belinizi de zorlamazsınız. Fırınınızın parmak izi bırakmayan inox yüzeyinin yanı sıra tasarımındaki ince detaylarından biri de Auto Soft Close kapak sistemi. O denli hassas ayarlanmıştır ki fırın kapağımızın her zaman çarpmadan yavaşça kapanmasını sağlar. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.